Ne oldu?
Ya yani böyle ayağa kalktığımdan beri garibim ya. Galiba oldum.
Gecenin geri kalanı da benim olsun.
Aha. Yok ya, yok.
Hadi ama on ikiyi geçmeden doğum günümü kutlamam lazım.
Ne? Bir dakika ya. Bu gece senin doğum günün müydü?
Hı hı, evet.
Bugün senin doğum günündü. Nasıl unuttum ya? Ne olur kusuruma bakma.
Kutlamaya hemen başlarsak kusuruna bakmayacağım.
Bak gerçekten içemem.
Hadi.
Hadi kızım yemek yiyeceğiz gel.
Ben yemeyeceğim anne.
Bana bak, Allah aşkına hırgür çıkarma şimdi. Sofraya gelmezsen baban kızar. Hadi kızım.
Anne ne olur üstüme gelmeyin.
Babanla uğraşacak halim yok. Hadi gel bir iki lokma ye, sonra kalkarsın. Hadi, hadi üzme beni. Hadi benim kızım, hadi. Hadi canım. Hadi ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neredesin kız?
İçerideyim.
Bak, abim bugün ilk tesisat işini almış.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Sağ ol.
Gelen giden de başladı dükkana ha. Berlin'den geldiğimizde öğrenmişler. Nereden öğrendilerse.
Kadir söylemiştir. Kim söyleyecek? Hava atmaya bayılır.
Bak, hala gelmedi. Nereye gitti bu?
İşi vardı, ben yolladım. Neyin var senin?
Bir şey yok çok şükür.
Baba.
Hı.
Ben çalışmak istiyorum.
Otur oturduğun yerde.
Ama ben...
Bak kızım. Seni ben çalıştırırsam Halil çalıştırmaz. Koskoca patron karısı olacaksın. Ne işin var? Otur evinde işte. Efendim Kadir.
Gelmiyorum diyecek bak.
Söyle. Masadayız.
Hallettim. Verdim çeki.
İyi tamam. Ne dedi? İmzayı verecek mi?
Ne imzası?
Boşu boşuna vermedik o parayı herhalde. Karşılığında bizim istediğimizi yapacak mı diyorum.
Menekşe'nin boşanma işi mi?
Hı. Söz aldın değil mi?
Tabii tabii. O iş tamam.
İyi neyse.
Baba, ben bir arkadaşlarla buluşacağım. Beklemeyin beni, tamam mı?
Tamam. Ha, sabah erkenden dükkanda ol ama.
Tamam. Tamam, merak etme, hadi çöz.
Ben kaldırırım, ver.
Menekşe, fırındaki tabağı da al kuzum.
Bak söylemedi deme. Bu çocuk iyice sardırdı o kadına.
Karışma sen.
Kapılıp gidecek diye korkuyorum.
Bunlar sofrada konuşulacak mevzu mu ya? O kadına kapılmaz benim oğlum. Saf mı? Vakit geçiriyor. Sesini çıkartma.
Yesene oğlum.
Yiyorum.
Babana çokça koy yavrum.
Sen mi yaptın ana?
Hı.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Ben kalksam, akşamüstü bir şeyler atıştırmıştım, hala acıkmamışım.
Kalk.
Afiyet olsun.